Lise diplomanla Almanya'ya gelebileceğini biliyor muydun? Özellikle genç kardeşlerim beni iyi dinlesinler. Bak, şöyle bir lise diplomam varsa meslek liseleri ve aynı zamanda ön lisans üniversite mezunları avantajlı oluyor bu durumda. Şimdi bununla alakalı da bir rehber hazırladım. İsteyenler yoruma rehber yazsınlar, bunu göndereceğim. Bu videoyu da arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Birlikte gelebilirsiniz. Ve beni takip etmeyi unutmayın. Anlatıyorum. Şimdi güzel kardeşim, eğer meslek lisesi diploman varsa buradan koşuyorsun, direkt gidiyorsun Almanca kursuna. Güzelce Almancanı öğreniyorsun. Almancanı öğrendikten sonra bu diplomanı çevirttirip gönderiyorsun buradaki meslek yapabileceğin yerlere. Tamam mı? Firmalara, şirketlere. Güzel kardeşim. Gönderiyorsun. Kabul olduğunda buraya geliyorsun. Hem mesleğini yapıyorsun, hem dilini geliştiriyorsun, hem para kazanıyorsun, hem de çalışmış olduğun yerde direkt çalışmaya devam edebiliyorsun. Mesleğin bittikten sonra da 18 ay boyunca çalışıp iş arayabiliyorsun güzel kardeşim. Bak, bu fırsat bir daha kaçmaz. Tamam mı? Yani daha ne anlatayım abi yani? Daha ne anlatayım? Tamam mı? Özellikle genç kardeşim bak. Çünkü onların daha kafa pırıl pırıl yaparsınız. Tamam mı? B1 çok zor bir seviye değil. Tamam mı? 6 ay içerisinde alırsınız diye tahmin ediyorum. Birazcık kafanızı verin. Başka şeylere, telefonlarla, telefonlarla uğraşacağınıza gidin abi Almanca öğrenin, gelin hayatınızı kurtarın. Hadi bak, kendinize iyi bakın.